Bir izleyicimiz, İslam'ın beş şartı malum ama biz bu beş şartı yerine getirme ile Müslümanlığın yaşandığı inancı içerisindeyiz. Çocuklarımız da maalesef böyle inanıyor ve buradan hareketle de İslam'ın sosyal hayattaki bir takım emirleri veyahut da yasaklarını yapmasak da olur gibi bir anlam içerisine giriyorlar ya da bir hayat tarzını benimsiyorlar. Çocuklar zorba olabiliyor böyle olunca namaz kıldığı halde. Yetişkinler zalim olabiliyor hacca gittiği, oruç tuttuğu halde, demeyin gitsin biliyorsunuz zaten. Evet, bu konuda neler dersiniz diyor. Ben de bu çerçevede bazı görüşlerimi arz etmeye çalıştım. Merhabalar değerli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. İsmini not almamışım. Almış olsaydım da ismini söylemezdim. Sadece kadın mı, erkek mi, baba mı, anne mi olduğunu bilmediğim için böyle başlıyorum. Büyük bir ihtimalle anne olsa gerek, bana alabildiğine dertli bir şekilde şöyle bir soru sormuş. Diyor ki, İslam'ın biline gelen beş şartı malumunuz. Fakat özellikle bu beş şartı yerine getirme ile Müslümanlığın yaşandığı inancı İslam'ın sosyal hayata bakan gerekliliklerine gölge ediyor. Mesela çocuklarımıza bu beş şartı öncelerken insan ilişkilerinde çok önemli olan anne babaya saygı, nimetin kadrini bilme, özenti, tevazu, iktisat, birbirine karşı tahammül, kardeş nefreti, zulme karşı tavır, olanla yetinme gibi konuları o beş şart içerisinde yer almadığı için anlatamıyoruz. Öyle ki çocuk namaz kılma ile, Kur'an ve dini kitap okuma ile, bir takım ferdi ibadetlerini yerine getirme ile Müslümanlığını yaşadığını düşünüp sosyal hayattaki ilişkilerini din eksenli düzenleme ihtiyacı duymuyor. Oysa hayat ferdi değil, içtimai yaşanıyor. Kişinin ferdi ibadetleri mükemmel olabiliyor fakat çocuk zorba ve yetişkin de zalim olabiliyor diyor. Ne dersiniz? Çok güzel kompoze edilmiş bir soru. Söyleyeceğim ilk şey, doğru söze ne denir? Gerçekten de aynen burada resmedildiği gibi bir tablo var. Şu an itibariyle bizim İslam dünyası ve özellikle folk İslam dediğimiz, halk Müslümanlığı dediğimiz kesimde.
Ben çocukluğumdan hatırlıyorum, bir kıza dünürcü gittiği zaman o kızın anne babası akrabalarının ilk sormuş olduğu soru, beş vakit namazı var mı? Evet, gerçekten de namaza verilmiş olan önemi yadırgamıyorum, yadsımıyorum. Fakat beri tarafta beş vakit namazı olan insan her türlü ahlaksızlığı da yapabiliyor. İşte bunu nazarı itibare almama var ya, işte burada bahsini etmiş olduğumuz belki yaklaşımdan kaynaklanıyor. Onun için dedim doğru söze ne denir diye. Ben aslında söyleyeceğim, bir tahlile gireceğim ama yeri geldiği için bir çocukluğumdan bir misal daha vereyim. Bizim yetmiş beş yılından sonraki yıllarda hani gaz yağı kuyrukları vardı, efendim aygaz kuyrukları vardı, sanayi kuyrukları vardı, çiçek yağı bulmakta zorlanıyorduk. Yani hakikaten elinizde cebinizde paranız olsa bile temel gıda maddelerine ulaşamadığımız zamanlar olmuştu bizim. Ben saatlerce benzin kuyruğunda beklediğimi hatırlıyorum. Hatta nöbetleşe aygaz kuyruklarında beklediğimi hatırlıyorum sabahlara kadar. Dolayısıyla o dönemlerde bir toptancı gıda işi yapan bir insanın deposunun alt katında tam iki kamyon yağ çıkmıştı. Sakallı, beş vakit namazını camide kılan insanlardı ama o çıkan yağı hiç unutamıyorum. Millet kuyruklarda sefil, zer, perişan olurken o insanların o malları kara borsaya düşürmeleri, üç beş kuruş daha fazla kar edeceğiz düşüncesiyle saklamaları gerçekten kıymık gibi benim beynime saplanmıştı, kalbime saplanmıştı ve Tavşanlı'dan ayrılacağım zamana kadar, bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar onları nerede görürsem göreyim üç dört kardeşlerdi. Camide gördüğümde de hep böyle çok buruk bir bakış atfetmiştim. Evet, beş vakit namazındalar, camide imamın arkasındalar ama milletten üç kuruş fazla para alacağım diye milletin o ihtiyacını suistimal eden insanlardı. Evet, doğru söze ne denir dedim, geriye döneyim. Doğru söze ne denir? Bu bir. İki, pekala ama bir de bir gerçek var. İslam'ın beş şartı var. Gerçekten de öyle. İslam'ın beş şartı diyoruz, imanın beş şartı diyoruz. Pekala nereden çıktı bu? Namaz, oruç, hac, zekat ve kelime-i şehadet nereden çıktı? İsterseniz buna bir bakalım. Her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'de bu beş tane şeye, yani tevhidi, kelime-i şehadeti bir kenara bırakacak olur iseniz şayet, o zaten her şeyin temeli, tabanı.
Geriye kalan o dört tane ibadete Kur'an-ı Kerim'de yapılmış olan vurgular. Yani namaza yapılan vurgu, zekata yapılan vurgu, hacca ve oruca, Ramazan ayındaki oruca yapılan vurgu ister istemez bunların ibadetler kapsamı içerisinde ön plana çıkmasını netice vermiş olabilir. Bu bir. İkincisi, pekala neden bu beşte başkaları değil? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir beyanı var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı bu İslam'ın beş şartını adeta formüle eder tarzda Büniyel İslamu ala hamsin, İslam beş şey üzerine bina edilmiştir diyor ve arkasından namazı, orucu, haccı, zekatı ve kelimeyi şehadeti söylüyor. Büyük bir ihtimalle bu da rol oynamıştır İslam'ın beş şartının bu şekliyle belirlenmesinde. Bir başka husus, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem pratikleri, hayatında göstermiş olduğu hassasiyet, vermiş olduğu değer neye? Namaza, oruca, hacca, zekata vermiş olduğu değer, vermiş olduğu kıymet, göstermiş olduğu hassasiyette ayrıca o teorik noktada söylemiş olduğu şeyi pratiğiyle desteklediği için İslam'ın beş şartı budur diye bir formülasyona gitmiş olabilirler bizim fukaha. Ama bakın buraya büyük bir ama diyorum, ama bu demek değildir ki İslam'ın diğer öğretileri, diğer efendim emirleri ve yasakları bu kategori içerisinde değildir. Böyle bir şeyi hiç kimse söyleyemez. Mesela size bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim anne babaya iyilik etmeyi emrediyor değil mi? Hatta onu öyle bir şekilde emrediyor ki ve gada rabbuka alla ta'budu illa iyye ve bil valideyni ihsana diyor. Rabbin şöyle hüküm verdi. Efendim kendisinden başka hiç kimseye kullukta bulunmama ve anne babaya iyilik yapma. Bakın tefsir kitaplarına İsra suresi yirmi üçüncü ayet. Bir tarafta Cenab-ı Hakk'a ibadette bulunma, ona hiçbir şeyi şirk koşmama, öbür tarafta anne babaya iyilikte bulunma. Aynı kategoride zikredildiği için arada sadece mutlak cemi ifade eden bir vav harfi olduğu için derler ki aynı sınıf amel cümlesindendir. Yani Allah'a ibadet de anne babaya iyilik, ihsan aynı çerçevede mütalaa edilir. Allah böyle mütalaa etmişler bizim müfessirini izam hemen hemen hepsi de. Çünkü ayetin devamı da var. Ayetin devamında اِمَّا يَبْلُغَنَّكَ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا İmma yeblughanne indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Eğer onlardan bir tanesi sizin yanınıza ihtiyarlarsa, yani siz artık onlara bakım ve görüm yapacak bir yaşta iken sizin yanınızda ömürleri vefa edip yaşıyorlar ise veya bir tanesi yaşıyor ise فَلَا تَقُلْ لَهُمَا öffin, onlara öf bile deme diyor. Pekala, namazı emreden ayetle, orucu emreden ayetlerle, zekatı, haccı emreden ayetlerle emir sigası bağlamında bu ayeti bir kenara koyun, mukayese yapın, aynı şeyi göreceksiniz. Ben ne dedim biraz önce? O İslam'ın beş şartına ait Kur'an'da ayetlerin olması, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ve pratikleri diğerlerini önemsiz kılmaz. Onlar da en azından onlar kadar önemlidir dedim. Mesela Kur'an diyor ki zinaya yaklaşmayın diyor. Zina yapmayın değil. Sizi zinaya götürecek olan yollara katiyen elinizi uzatmayın, dilinizi uzatmayın, gözünüzü uzatmayın diyor. Aranızda batıl yollarla mallarınızı yemeyin, birbirinizi kandırmayın, birbirinizi halk tabiriyle ifade edeyim, kazıklamayın diyor. وَلَا اُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Zalimlere karşıdır gösterilecek olan düşmanlık, sadece onlara karşıdır. Zulmetmeyin, zulme maruz kalmayın. Hani var ya, la darara ve la dirara fil İslam. Dolayısıyla zulme karşı tavır alma da Efendimizin uygulamalarıyla, beyanlarıyla ve hepsinden öte işte burada ayet-i kerimede olduğu gibi Allah'ın emriyle sabittir. Nisa suresi isterseniz birinci ayete bakın. Akrabalık bağlarını koparmaktan sakının diyor ve Allah Resulü'nde bu konuda yüzlerce veyahut da onlarca diyelim, hadi mübalağa olmasın, onlarca hadisini gösteremeyiz miyiz? Gösterebiliriz. Onun için bu beş şart, evet, namaz, oruç, hac, zekat, amenna, amenna önemsiz değil, önemli. Diğerler hiyerarşisi içerisinde bir yere oturuyor ama bu diğerlerinin önemsiz olduğunu katiyen göstermez. Pekala, neden acaba fukahamız bizim veyahut da ulemamız bizim İslam'ın beş şartı olarak bunları öncelemiştir de diğerlerini arka plana bırakmıştır? O şart kapsamı içerisinde görmemiştir. Ben şöyle düşünüyorum, bu tamamıyla bir yorum. Kabul edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Şimdi insanın bir Allah kul arasındaki ilişkileri var, bir ilişkiler düzlemi var, bir de insan insan ilişkileri var içtimai hayat içerisinde.
Büyük bir ihtimalle namaz ve hac Allah'la olan irtibatta, diğerleri de hakeza, oruç ve zekatta insan insan ilişkilerinde, insan toplum ilişkilerinde, toplumsal hayatta daha böyle ön plana çıkan, ağırlığı olan ibadetler olarak değerlendirmiş olabilirler. Yani Allah kul ilişkisi içerisinde o içkin boyutta, o aşkın boyutta Rabbe kul olmayı bir şekilde hayata taşıyan efendim ibadetler, namaz gibi, efendim hac gibi ibadetler, beri tarafta fakir fukaraya yardım etme, zenginle fakir arasındaki o uçurumu alabildiğine azaltma, toplumda, sosyal hayatta ekonomik dengeyi sağlamayı vesile kıldığı için, sağlamayı hizmet ettiği için zekat gibi şeyler belki İslam'ın bütün o emir ve yasaklarını, o öğretilerini bünyesinde barındırıyor. Bir insan bunlara önem verirse, bir Müslüman bunları hakkıyla yerine getirirse diğer alanlarda da üzerine düşeni yapar. Dolayısıyla zinaya düşmez. Efendim biraz önce vermiş olduğum misaller içerisinde batıl yollarla mallarını yemez, insanların zulme karşı tavır alır, akrabalık ilişkilerini korur, gözetir, onları zayi etmez gibi düşünmüş olabilirler. Gerçekten de bakın, sahabe-i kirama bakın ya da İslam'ın hakkıyla yaşamış olduğu ya da İslam'ı hakkıyla yaşayan insanların hayatlarına bakın. Bu beş vakit namazı kılan, zekatını veren, orucunu tutan, haccına giden insanların sair toplumsal hayattaki ilişkilerinde de düzgün bir insan olduğunu görebilirsiniz. İhtimal, tekrar söylüyorum, bu bir yorum. Belki bu beş şartı hakkıyla yerine getiren diğerlerinde de zaten mutlaka onu hakkıyla yerine getirir. Zira Allah'a karşı kulluk şuurunda olan bir insan batıl yollarla başkasının malını yemez, efendim zinaya yaklaşmaz, hırsızlık yapmaz, yalan söylemez gibi düşünmüş olabilirler. İkinci bir şey söyleyeceğim. Siyasi konjonktür. Yani bunun böylesi formüle edilmiş olduğu bir zeminde belki o siyasi zemin bu formülün ortaya çıkmasına vesile olmuş olabilir. Nasıl böyle bir şey diyebilirsiniz? Şundan dolayı Mutezile'ye göre İslam'ın beş şartına baktığım zaman ben farklı şeyler görüyorum da ondan dolayı. Mesela Mutezile'ye göre İslam'ın beş şartı namaz, oruç, hac, zekat ve kelime-i şehadet değildir. Ya nedir? Tevhiddir, adalettir, el-vaad vel vaiddir, efendim emri bil maruf nehyanil münkerdir ve bir de el menzilü beynel menzileteyndir. Tek tek ele alayım isterseniz. Tevhid her şeyin temeli, efendim Allah'a iman, sağlam bir akide bunu ifade ediyor. Efendim ikincisi adalet.
Adı üzerinde adalet. Üçüncüsü emri bil maruf nehy anil münker, İnsanları iyiliği emretmek ve kötülükten onları sakındırmak. Dördüncüsü el vaad vel vaid, yapmış olduğunuz amellerin ahirette cennet ve cehennemle karşılık bulacağına inanma. Ve bir de onların yaşamış olduğu dönemde, bu mutezili düşüncenin hakim olduğu dönemde Cemel gibi, Sıffin gibi, Kerbela gibi savaşlar olmuş, iç savaşlar olmuş ve oralarda Müslümanlar birbirlerini öldürmüşler. Bu insanların ahiretteki akıbetleri ne olacak? Bunlar gerçekten mümin mi cennete mi gidecek yoksa kafir mi cehenneme mi gidecek? Çünkü mümin olduğunu iddia ediyor ama bir savaşta, bir iktidar savaşında mümin olan bir kimseyi öldürüyor. Onlar için de diyorlar ki el menzilü beynel menzileteyn. Biz onlar için herhangi bir hüküm veremeyiz. Onlar haklarında karar verilinceye kadar iki arada bir derede kalacaklar, iki menzil arasında kalacaklar diyorlar ve bunu İslam'ın şartı olarak değerlendiriyorlar. Dikkatinizi çekerim, ister adalet, ister emri bil maruf nehy anil münker, isterseniz bu el menzilü ve beynel menzileteyn meselesi zaviyesinden baktığınız zaman demek ki o günkü siyasi konjonktür İslam'ın şartlarını belirlemede etkili bir rol oynamıştır. Onun için diyorum ben ehl-i sünnet akidesi içerisinde de belki o dönemin şartları böyle bir formülasyonu ortaya çıkartmış olabilir. Kaldı ki onu destekleyen hadisler var, pratikler var dedim, geçtim. Gelelim günümüze. İslam'ın bu beş şartı bir kenarda dursun. Kelime-i şehadet zaten olmazsa olmaz. Allah kul ilişkisi içerisinde namazın, orucun, zekatın ve haccın yeri malum. Toplumsal hayatta hakeza zekatın yeri malum, haccın yeri malum, orucun yeri malum. Bunları bir kenara koyalım. Ama bu demek değildir ki biz buna yeni şeyler ilave edemeyeceğiz ya da farklı bir düşünce ortaya koyamayacağız. Hayır, böyle bir gelenek var. İslam'ın beş şartı, imanın altı şartı, otuz iki farz, elli dört farz. Hatırlarsınız bu gelenekleri. Hatta yine çocukluğuma gideyim ben. Benim çocukluğumda otuz iki farzı bilmeyen bazı imamlar elli dört derdi. elli dört farzı ya da elli dört emri bilmeyen insanların nikahlarını kıymazlardı. Ondan sonra efendim nikah kıyarlardı. Hem geline hem damada onları saydırırlardı. Dolayısıyla böyle bir gelenek var ve bu gelenek içerisinde siz isterseniz bugün yaşamış olduğumuz sorunlara, önceliğimiz olan şeyleri de nazar itibarı alaraktan bazı şeyleri İslam'ın şartı olarak ortaya koyabilirsiniz, koyabiliriz, hatta koymalıyız. Bakın benim çok sevdiğim Aliya İzzetbegoviç, Allah gani gani rahmet eylesin. O derdi ki İslam'ın iki tane şartı vardır. Bir, iman, iki, salih amel.
İman insanın iç huzuru ve iç şuurudur. Salih amel ise o iç şuurun, o iç huzurun dışa yansımasıdır derdi. Ve Aliya İzzetbegoviç'in o İslam'ın beş şartını kendine göre bir anlatışı var. İmkan olursa inşallah belki ileride sadece bunu anlatmak isterim. Aliya İzzetbegoviç'e göre İslam'ın beş şartı ve ondan anlaşılması gerekli olan şeyler diye belki bir başka zaman onu ele alabilirim. Ama şu anda vurgulamaya çalıştığım husus, bakın Aliya İzzetbegoviç, İslam'ın iki şartı vardır. Biri iman, bir diğeri de salih amel diyor. Namaz, oruç, hac ve zekatı değerler hiyerarşisine bir kenara bırakıyor demek değil bu. Namaz, oruç, hac ve zekatı kabullenmiyor demek değil. Aksine içinde yaşamış olduğu şartlar veyahut da İslami emir ve yasaklara mahruti bir bakışla, bütüncül bir bakışla değerlendirmede farklı bir formülasyon ortaya koyuyor. Biz de koyabiliriz. Yeni şeyler ilave edebiliriz. Mesela ne? Ben şahsen ısrarla ilave edin diyorsanız, ilave edelim diyorsanız yalan söylemeyi İslam'ın beş şartı içerisine altıncı şart olarak ilave etmeyi öneriyorum. Yalan söylememeliyiz. Hayatın hiçbir alanında ne kendimize karşı, ne Rabbimize karşı, ne de insanlara karşı. Kendi aleyhimize bile olsa, çıkarımıza, menfaatimize muhalif bile olsa yalan söylememe müminin şiarı olmak zorundadır ve bunu İslam'ın beş şartı içerisine altıncı şart olarak ilave edebilirsiniz. Bir başka şey, adalet ve zulme karşı tavır, tıpkı Mutezile'nin yaptığı gibi hukukun üstünlüğü deyin isterseniz, temel insan hakları ve özgürlüklere sahip çıkma deyin isterseniz, bu uğurda mazluma kimlik sormadan zalimin karşısında yer alma deyin isterseniz, bunları da İslam'ın şartı içerisine koyabilirsiniz. Hırsızlığın ve yolsuzluğun haram olması, bunları yapan insanların, bakın tevili tefsiri bir kenara bırakın, apaçık bir şekilde hırsızlık yapıyorsa, her ne kadar birileri yolsuzluk hırsızlık değil dese de yolsuzlukta hırsızlıkta efendim aynı kapıya çıkar. Bunu biliyorsunuz zaten. Öyleyse bunu da İslam'ın bir şartı olarak öne sürmek mümkündür. Biz Batı dünyalarında şeyi görüyoruz değil mi? Disiplinli çalışmayı veya eleştirel düşünceyi. Yine Aliya İzzetbegoviç'in sözüdür. Benim elimde imkanım olsa okullara critical thinking dediğimiz eleştirel düşünce dersleri koyarım diyordu. Yani babalarımızdan ve atalarımızdan gördüğümüz her şeyi kabullenme değil, onları sorgulayarak alma, çaprazlama okumalar yaparaktan kendi aklımızı ikna, kalbimizi tatmin edici ölçüde bir yere vardıktan sonra o değerleri kabullenme, işte bunun yolu sorgulamadan geçer, efendim critical thinking'den geçer. Keşke bunu da biz Müslüman olmanın şartı olarak bir yere koyabilsek.
İstişareden bahsediyoruz, kolektif akıldan bahsediyoruz, meşveret diyoruz, şura diyoruz. Hani hayatımızda bunları da koyabiliriz. Dolayısıyla İslam'ın beş şartını namaz, oruç, hac ve zekat olarak değerlendirmek bir dönemlerin coğrafyasında, bir dönemlerin sosyolojisinde hakikaten yeterli olmuştur. Kamil bir Müslümanı efendim ortaya koymak adına. Ama günümüz dünyasında sadece ibadetlere hasredilmesi, o annemizin veyahut da babamızın söylediği gibi aksaklıklara netice veriyor ise şayet bunları da İslam'ın şartı olarak biz çocuklarımıza benimsetebiliriz diyorum. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Katkılarınız, yorumlarınız, eleştirileriniz için her zaman için kapımızın açık olduğunu da arz ediyorum. Sağlıcakla kalın.